Evde saksıda ne yetiştirebilirim? En hızlı yetişen sebze nedir? Sebzelerin verimli olması için ne yapmalı? Sebzeleri coşturmak için ne yapmalı? Ailenizle yapabileceğiniz harika bir aktivite için sebze yetiştirmeyi ve kendi organik bahçenizi kurmayı düşünün. Organik sebze yetiştirmek, ailenizin sentetik kimyasallar veya pestisitlerden arındırılmış, sağlıklı, lezzetli, taze ürünlerin tadını çıkarabileceği anlamına gelir. Organik bahçeciliğin bazı temelleri, organik olmayanlarla aynıdır. Ailenizle yapabileceğiniz harika bir aktivite için sebze yetiştirmeyi ve kendi organik bahçenizi kurmayı düşünün. Organik sebze yetiştirmek, ailenizin sentetik kimyasallar veya pestisitlerden arındırılmış, sağlıklı, lezzetli, taze ürünlerin tadını çıkarabileceği anlamına gelir. Detaylar koydenhaber.com'da.